Maçın hamlesi, futbol konuşmak zor dedim. Ama Gomis ve Emre Kılınç girdiği andan itibaren biraz skorun da etkisiyle Galatasaray rakip sahaya yerleştiği zaman, futbol adına top ayağına geldiği zaman benim gözümü okşayan bir oyuncudur. Bugün de bana göre onu hissettirdi Galatasaray'da. Emre Kılınç oynar Galatasaray'da. Bu seneki Galatasaray'da tartışmaya açık değil bu konu.
Evet, mevcuttaki bütün oyunculardan daha iyi durumda yani.
Daha iyi. Kafasını kaldırıyor. Topla sırtını rakibe yaslamış oyuncuyu görüyor. 2'ye 1'e gidiyor. Kolay top kaybetmiyor. Topu önde tutuyor. Emre Kılınç iyi bir oyuncu. Bir ikincisi ne var biliyor musun? Bu oyuncu Sivas'tan geldi. Bu oyuncu Sivas'ta da daha öncesinde de baskı altında sorumluluk almaktan hiç kaçınan bir oyuncu değil. Ben bugün Galatasaray'da o kadar özel oyuncunun içerisinde Babel de dahil, Halil de dahil, Mustafa Muhammed de dahil, Kerem sezonun en iyi oyuncusu. Sorumluluk alamayan oyuncuları gördüm sahanın içerisinde. İlk yarıdaki oyunun karşılığı bu. Sorumluluk alamadı oyuncular. Güven kaybı yaşıyorlar. Emre Kılınç onların arasında yetenek olarak da, o sorumluluk duygusu olarak da çok rahat bu takımda ben oynarım diye bas bas bağırıyor.